Hadi bakalım kızlar. Sebzeleri, meyveleri güzelce toplayın, bana yardım edin.
Olmuş bütün sebzeleri topladım.
Ben de topladım.
Tuvalet nerede?
Ee, evet benim de gitmem lazım. Çok sıkıştım.
Tuvalet. Tuvalet bozuk kızlar ya. Bak şurada ağacın orada arkasına doğru gidip yapabilirsiniz.
Neresi? Şurası mı? Ben yapamam.
Ben de.
O zaman çiftliğin sonunda umumi tuvalet var. Oraya gidip yaparsınız artık kızlar.
Ben oraya yapabilirim.
Ben de yapabilirim.
Güzel. E gidin.
Bu taraftan.
Evet, bu taraftan.
Ay benim de çok tuvaletim geldi. Uf.
Sıra var, ne yapacağız?
Bilmiyorum. <laughs> Evladım ben çok yaşlıyım. İlk ben girebilir miyim?
Tabii teyzeciğim.
Hemen çıkarım. Hey hey, ne yapıyorsun?
Çok sıkıştım, ben girebilir miyim? Sence girsin mi?
Bence girmesin, o da bizim gibi sıraya girsin yani. Biz de çok sıkıştık.
Evet haklısın. Sıra, sıraya geç bekler misin? Sırada ne? Sırada ne zamandır bekliyoruz. Daha sırada ben varım.
Ondan sonra da ben. Aa, bitti. Ben çıkayım artık.
Hemen girmeliyim.
Ya Allah Allah, o da sırada beklesin. Biz kaç saattir sırada bekliyoruz yani. Biz de sıkıştık, anlıyorum. Çocuk da hayalinde, biz de sıkıştık.
Ya olsun, daha çocuk anlamıyor böyle şeyleri. Heh, çıktım ya.
Ya ilk ben girebilir miyim?
Hayır, ne kadardır bekliyorum ben. En uzun zamandır bekleyen benim.
Ya asıl benim ya.
Hayır, ben senin önündeydim.
Yalan söyleme, ben senin arkandaydım.
Hayır, asıl sen yalan söyleme.
Sen yalan söyleme.
Sen yalan söyleme.
Asıl sen yalan söylüyorsun.
Of, giriyorum.
Ben gidiyorum. Çık.
Durun durun, ne yapıyorsunuz? Tuvalet için kavga edilir mi? En önde beyefendi vardı, o girmeli. Heh, teşekkür ederim.
Ya hanımefendi siz ne yapıyorsunuz? Altıma mı yapayım ben? <laughs>
Ya bu adam da ne kadar uzun süredir tuvalette ya.
Bekleyelim, belki çıkar.
Belki. Oh be, rahatladım.
Ya beyefendi siz kaç saattir tuvalettesiniz yani, biz de sıkıştık.
Ya başka tuvalete girin hanımefendi ya. Tövbe tövbe.
Siz başka tuvalete gidin ya, Allah Allah, bu kadar uzun kadınlar mı tuvalette? Sıra benim de, ben gideyim.
Oh, sıra bende, gireyim.
Hop hop hanımefendi, tuvalet kapandı artık. Artık kilitleyeceğim. İyi günler.
E ne yapacağız? Tuvaleti kapattılar. Ben çok sıkıştım.
E artık ağacın oraya yapmak zorundayız.
Hadi gidelim.